Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne tanıkların en derin sevinci ve heyecanı içindeyiz. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Benim tutkularım var, hem de pek büyükleri. Fakat bu tutkular yüksek mevkiler işgal etmek veya büyük paralar elde etmek gibi maddi emellerin tatminiyle ilgili bulunmuyor. Ben bu tutkularımın gerçekleşmesini, vatanıma büyük faydaları dokunacak, bana da gerektiği gibi yapılmış bir vazifenin canlı iç rahatlığını verecek büyük bir fikrin başarısında arıyorum. Bütün hayatımın ilkesi bu olmuştur. Ona çok genç yaşımda sahip oldum ve son nefesime kadar onu koruyacağım. Okul müdürümüz Sayın Nurettin Çelik, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaklardır.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Milli Eğitim Müdürüm, değerli konuklar, sevgili öğrencilerim. Bugün büyük insan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün altmış dokuzuncu ölüm yıl dönümünde onu anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Gerçekten büyük insan, Ulu Önder. Bizler tarih derslerimizde ilkokuldan üniversite son sınıfına, sınıfa kadar sokakta her yerde Atatürk'ü değişik yönleriyle tanıyoruz, biliyoruz. Asker Atatürk, devlet adamı Atatürk. Bu konularda gerçekten hepimizin bildiği çok şey var. Ama belki bilmediğimiz, belki bilip de fazla tekrarını duymadığımız birkaç konu ve olaya değinerek konuşmayı da uzatmadan bırakmak istiyorum. Biraz sonra arkadaşlarım size program içinde belki bu bizim çok duymadığımız özelliklerden ve olaylardan da bahsedecekler. iki bin yıl öncenin ünlü filozoflarından Eflatun, ya bilge kişiler yönetici olmalı ya yönetici kişiler bilge olmalı diye bir görüşü var. Gerçekten yirminci yüzyılda bu görüşü kişiliğinde gerçekleştirmiş olan tek lider Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hem bilge kişidir hem yöneticidir.
Ayrıca şöyle bir düşünürsek, yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla geçebilen, kendini taşıyabilen tek lider de Atatürk'tür. Bakın döneminin liderlerine, o dönemdeki liderlerden hangisi yaşıyor? Hatta birçoğu kendi halkı tarafından yok edilmenin acısını da yaşamıştır. Bu anlamda da Atatürk yirmi birinci yüzyıla taşıyan, kendisini taşıyan, taşıttıran büyük bir liderdir. Bu çerçevede yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz, UNESCO yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü bir öneriyle gelir. Bu öneride Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen birde Birleşmiş Milletler'in bütün devletlerinde Atatürk'ün doğum yıl dönümünün kutlanması önerisidir. Bu öneri geldiği zaman İsveç delegesi ayağa fırlar. Ne yani der. Ya bütün liderlerin doğum gününü mü kutlayacağız? Bu arada Rus delegesi de fırlar, masaya yumruğunu vurur. Sizin o ne yani dediğiniz Atatürk yurdunu kurtarmış, dünyaya örnek olmuş, bizlerin de bizlerin de her derdimizde çare aramamız gereken bir liderdir der. Daha sonra bu önerinin oylanacağı zaman İsveç delegesi söz alır. Değerli delege arkadaşlarım der genel kurulda. Ben Atatürk'ü inceledim, hepinizden özür diliyorum. İlk imzayı da ben atıyorum der ve Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümü bütün Birleşmiş, o günlerde Birleşmiş Milletler'in yüz elli iki üyesi vardır. yüz elli iki delegenin tamamı bu belgeyi imzalar. Bu belgede ne yazıyor? yüz elli iki ülkenin imzaladığı belge şu belgedir. Atatürk kimdir? Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi. Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı. Sömürgecilik ve emperyalizme karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşam boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermeyen, eşi olmayan devlet adamı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu.
Evet, yüz elli iki ülkenin imzaladığı belge de bunlar yazıyor. İşte bizim Atatürk'ümüz dünya milletlerinden delegelere de bu metni yazdırabilmiş bir Atatürk'tür. Bir başka Birleşmiş Milletler'den bahsetmişken bir İngiliz gazeteci Atatürk'e sorar röportajında, Birleşmiş Milletler'e üye olmayı düşünüyor musunuz? Mustafa Kemal'in cevabı aynen şöyledir. Şartlarımızı koyarız. Kabullerine bağlı. Biz müracaat etmeyiz üye olmak için. Eğer davete gelirse düşünürüz. Evet, Birleşmiş Milletler o güne kadar hiçbir ülkeyi davet etmemiştir. Bu konuda yasasını değiştirir. Ve Birleşmiş Milletler'e ilk davet edilen ülke Mustafa Kemal'in ülkesi Türkiye olur. Bir başka dünyada sinema, sinema eleştirmeni, tiyatro eleştirmeni gibi eleştirmenlerin yanında lider eleştirmenleri de vardır. Dünyanın en ünlü lider eleştirmenlerinden bir tanesi, eleştiride en aciz kaldığım lider Mustafa Kemal Atatürk'tür diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü bu kadar büyük yapan, biz zaten biliyoruz bizim büyük önderimiz ama Atatürk bir dünya lideridir. Ben o konuları öne almaya çalışıyorum. Atatürk diyor ki, çocukluğumda elime geçen iki kuruştan bir kuruşunu kitaplara verdim. Eğer böyle yapmasaydım, elime geçen iki kuruştan bir kuruşunu kitaplara vermeseydim, bütün bu yaptıklarımı başaramazdım diyor. Atatürk elindeki iki kuruştan bir kuruşunu kitaplara verdiği için sanıyorum otuz beş yaşında general, kırk yaşında başkomutan, kırk iki yaşında cumhurbaşkanı, kırk altı yaşında dünyada hiçbir liderin cesaret, cesaret edip dokunamadığı dil konusunda reform yapan ve elli üç yaşında nutku yazan genç bir dünya lideridir. Temelinde akılcı, deneyici, çağdaş bir felsefe yatan Atatürkçülük, en büyük düşünür yine Atatürk'ün kendisi olan Türk insancılığıdır. Bu görünüşüyle büyük bir yapı, görkemli bir eser olan Atatürk devriminin bütünlüğü, Türk toplumuna olduğu kadar çağdaş dünyaya Türk ulusunun çok değerli bir katkısıdır.
Atatürk'ün en büyük eseri kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve o, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek açıkça dikkatleri kendi üzerinde yoğunlaşmamasını, hayranlığın kendisine yönelmemesini bir, bir ölçü konulacaksa bu konuda Türkiye Cumhuriyeti'nin eriştiği düzeye bakılarak değerlendirilmesini vurgulamıştı. onuncu yıl nutkuna koyup, onuncu yıl nutkuna koyduğu ve sonradan çıkardığı iki sözcük. Bu Atatürk'ün mütevaziliğinin derecesini de gösteren iki sözcük. onuncu yıl nutkuna koyup sonradan çıkardığı iki sözcük şudur. Beni unutmayın. Unutmadık, unutmayacağız. Saygılarımla.